Merhabalar canlarım, hayırlı akşamlar, mutlu akşamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılımla tekrar sizlerle birlikteyim canlarım. Şöyle kolektifin en yüksek haline olacak şekilde zamansız zamana niyetleneceğim bir açılım yapmak istiyorum. Yani bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Açılımlarımın her biri kolektif açılım. Sizler hikayenize uyan alıyorsunuz. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarım için ise yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir, ilettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Ben tabii ki kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve açılımlarımı başından sonuna kadar dinleyen bütün gönül dostlarıma niyetliyimdir. Sizler de bunları ücretsiz bir şekilde yaparak hem niyetlerimize dahil olabilir, hem emeğimize saygı göstermiş olabilirsiniz. Şimdiden de hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizlerle burada olmaktan çok mutluyum. Evet, harf kesem burada. Sizlerle beraber aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler niyetlerime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Daha sonra da aklınızdaki kişinin en derin bilinçaltına birlikte bakacağız. Evet, bakalım bugünün harfleri neler? İlk harfim C ya da Ç harfi. İkinci harfim Edirne'nin E'si. Üçüncü harfim Zonguldak'ın Z'si. Dördüncü harfim Diyarbakır'ın D'si. Beşinci harfim Lüleburgaz'ın L'si. Altıncı harfim Niğde'nin N'si. Yedinci harfim Fransa'nın F'si ve son harfim Adana'nın A'sıydı canlarım. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlanmış? Şöyle yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek istiyorum. Evet. Peki bugün kendinizde keşfetmeniz gereken farkındalık cümleniz neymiş? Bu sizin farkındalık cümleniz. Bu cümle üzerine birazcık düşünün, olur mu canlarım?
Evet, bugünkü farkındalık cümlen yapmaya giden yol olmaktan geçiyor. Ne yapmak istiyorsan önce onu ol dedi. Evet. Ne yapmak istiyorsan önce onu ol. Evet. Bugünkü farkındalık cümlen de buydu. Ben ilk önce aklınızdaki kişinin bu akşam ruh haliyle başlamak istiyorum. Bu akşam bakalım nasıl bir ruh halinde, ruh hali, psikolojisi nasıl? Daha sonra da en derin bilinçaltında size dair neler var? Bunu öğreneceğiz. Evet. Bakalım ruh hali nasıl? Evet. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişinin ruh haline baktığımız zaman bu gece ruh halinde bizlere bazı konularla ilgili akıl yürütemediğini savunuyor. Şimdi bazı konularla ilgili net kararlar alamıyorum, akıl yürütemiyorum, belki akıllı davranamıyorum bile. Kendi kişiliğimi ortaya koyamıyorum, kendi benliğimi ortaya koyamıyorum, etrafımdaki insanlara kendimi saydıramıyor ve değer gösteremiyorum diyor. Bu da gerçekten benim etrafımda çok fazla sorun ve sıkıntıya vesile oldu. Şu aralar karmaşa ve karışıklık baş gösteriyor. Çevremi sarıp sarmalayan problemler var, çözülemeyen problemler, hatta çözülemediği gibi her geçen gün beni daha da sıkıntıya götüren problemlerle uğraşmaktan helak oldum dediği, sınırlarını aşamadığı ve birazcık kıt anlayışlı olduğu bir ruh hali içerisinde. Ama beklediği bir haberin sevinçli bir şekilde ona ulaştığını, gelmeye başladı beklediğim sevinçli haberler. İçimdeki heyecanı artık etrafımdaki insanlarla paylaşmak istiyorum, kutlama yapmak istiyorum. Birazcık artık hani o kadar karmaşa içerisinde boğuldum ki rahat bir nefes almaya, kendimi bulmaya, bu sıkıntılı süreçlerin arkasından kalkmaya çok fazla ihtiyacım var dediği bir döngü içerisinde olduğunu da bizlere söylüyor diyebilirim. Bu döngü onu hem iyileştirmeye, hem onun sıkıntılarının altından kalkmasına vesile olmaya, hem de sevinçli haberler içindeki heyecanı paylaşmaya kadar götürdüğünü bizlere söylüyor. Şu aralar dişil enerjisi aklınızdaki kişinin çok yüksek. Karşımdakilere eyleme geçirmek istiyorum, talep etmek istiyorum. Hayatımda güneş açtırmak ve aydınlığa kavuşmak istiyorum diyor. Artık hani aydınlığa kavuşayım, hayatımdaki bazı belirsizlikler netleşsin, ben de yöneten olarak o direksiyonumun başına geçeyim, hayatımda birazcık daha neşe ve mutluluk kapımda olsun dediği bir ruh hali var. Cesaret ve güç ve çalışkan ve çabalayan bir kişilik olmaya çalıştığı da bir ruh hali de üzerinde hakim. Şu aralar ruh halinde sessizliğin hüküm sürdüğü, durgun ve durağan bir sürecin içerisinde ilerlediğini söylüyor. Bu sessizlikte hayatıyla ilgili büyük anlamlar ve büyük manalar taşıdığını, bu sessizliğin onu durgun ve durağan bir sürecin içerisine ittiğini bizlere söylüyor. Şu aralar ruh halinde gerçek aşk var. Bakın merkezinde bir kalbine odaklandığı süreç var. Evet, sessizliğim hüküm sürüyor. Ama bu sessizlikte büyük mana arıyorum. Gerçek aşkı ben bulmuşum. Yüreğimi ortaya koymam gerekiyor. Ben seni çünkü kalpten ve candan istiyorum. Sana karşı kalpten ve candan duygularım var diyor. Gerçekten bu konularla ilgili hatta bir ruhsal uyanış mertebesine erdiğini, rahmani yönlerinin açığa çıktığını ve şeytani yönleriyle gerektiği kadar sınandığını, artık gerçek aşkı, gerçek duyguları ortaya çıkartmak istediğini bizlere söylüyor. Şu aralar birazcık gözünü hırs bürüdüğünü, kanaat etmediğini, kendi kendini yiyip bitirdiğini, hasetten hatta gözünün döndüğü süreçlerinin olduğunu, bu yüzden de rahat nefes alabilmem için bir an önce bu kanaat etmediğim konuları bitirmem lazım. Hep daha fazlasını istiyordum, hep daha yükseğe çıkmaktı, her şey benim olsun, rahatlık, konfor, para, hırs, her şey benimle olsun. Peşinde koşmaktan aslında hiçbir şeyi yaşayamamışım diyor. Bu da onun tabii ki arzu ettiğine kavuşamamaktan gelen üzüntü, özlem ve hasret içerisinde kavrulmasına, Leyla'ya kavuşmak isterken özüne rastlamasına, Mevla'ya varmasına sebep olduğunu söylüyor. Ve ben şu anda çöldeyim, bu çölün ruhu da bana bu süreçte tekamülü öğretiyor dediği bir süreci söz konusu. Şu anda gerçekten sıkıntılı bir sürecin sonuna gelmek istiyor. Kaostan sonra gelen iyilik istiyorum, ferahlık istiyorum, iyileşmek istiyorum, hayatıma gökkuşağı açsın istiyorum diyor. Ve bununla beraber rahat bir nefes almaya başlayacağını, rahatlığa kavuşacağını da savunuyor diyebilirim. Şu aralar hüzün eşlik ediyor. Her geçen gün etrafımdaki insanların Bana sıkıntı olmasını istemiyorum. Etrafımdaki insanların her geçen gün beni yarı yolda bırakmasını, gitmesini istemiyorum. Güzel bir ilişki, güzel bir birliktelik, güzel bir dostluk, arkadaşlık, artık ilişki boyutumuz her neyse etrafımdaki insanlarla çok güzel bir boyutta bunu yaşamak istiyorum. Ve yaşayamadığımda her geçen gün etrafımdaki insanların teker teker benden uzaklaştığını gördüğümde hüzünlü ve mutsuz oluyorum. Kesinlikle ruh halinde bir telefon var, bir haberleşme, bir iletişime geçme isteği, konuşma ihtiyacı ve bu konuşmada aslında onu yanlış anlayan insanlara masum olan yanlarını anlatma, derdini anlatma, kimse beni anlamıyor ama ben mahzunum, ben derdimi anlatamıyorum dediği bir süreçten geçtiğini de bizlere söylüyor diyebilirim. Evet, kişinin anlık ruh halinde bunlar hakimdi. Peki aklınızdaki kişinin en derin bilinçaltı. Bakalım en derin bilinçaltında neler yatıyor, neler var, neler düşünüyor en derin bilinçaltında. Bırakın size söylemeyi, kendine bile itiraf edemediği hangi gerçekler var? Şöyle bir detaylı bilinçaltı okuması yapalım bakalım bu geceye dair. Kasırga, öfke, denge, yüzleşmek, hiçlik, sabır ve sessizlik. Farkında mısınız? Sessizlik ruh halinde de vardı. Şu anda en derin bilinçaltına baktığımız zaman da hala sanki sessizlik hüküm sürüyor. Bakalım bu akşam en derin bilinçaltı. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişinin en derin bilinçaltını sorduğumuzda kasırgayla açılış yaptı. Demek ki biraz sıkıntılı bir süreç var. Hayatında kaos yaratacak durumlar ve süreçler var. Sanki can yakıcı çok fazla gelişmeler yaşıyor ama tabii ki ödün veriyor mu? Hayır. Her şey yolunda, mutluyum, umutluyum tablosu çizmeye devam ediyor. Kendime yeni bir dünya kurdum. Her şey yolunda, mutluyum, umutlarım, hayallerim var ama hayatında kasırga almış kendini yürüyor.
Kaoslar var, onu can sıkıntılı, sıkıcı gelişmeler yaşamasına sebep olan durumlar var. Bu kişi mutsuz. Ama bunu tabii ki etrafındaki insanlara bu süreçte yansıtmadığını en derin bilinçaltında söylüyor diyebilirim. Bununla birlikte bu kişi beklenmedik veya olumsuz bazı durumların açığa çıktığını ya da etrafındaki bazı kişilere karşı bir kızgınlık çalıştırdığını, incindiğini ve bu incinme durumuna karşı tepki vermekten, öfke saçmaktan, diline hakim olamamaktan çok fazla korktuğunu savunuyor. Bu yüzden korktuğum için aslında her şeyden kaçıyorum. Ben etrafımdaki insanlara değer verdikçe, ben etrafımdaki insanlara önem verdikçe, evet belki hissiyatlarımı, duygularımı açığa çıkartamıyorum. Bir şeyleri çok fazla kendi içimde yaşıyorum. Bu konularda gerçekten pinti ve özgüvensizim. Evet, bir şeyleri içimde yaşamayı, hani rahatlıkla seni seviyorum diyemiyorum. Rahatlıkla belki maddiyatımı paylaşamıyorum. Duygusallığımı paylaşamıyorum. Ama bu demek değildir ki aslında insanlara, sana değer vermiyorum. Ama sizler beni çok fazla kırıyorsunuz ve incitiyorsunuz. Bu durumda benim bilinçaltımda öfke yaratmama vesile oluyor. Ve sizleri daha fazla kırmak ya da hiç kırmak istemediğim için, korktuğum için her şeyden kaçıyorum dediği bir bilinçaltı var. Bu akşamki bilinçaltında ama bir dengeye gelmek, ruhsal denge yakalamak, artık bu durumdaki duygusal, zihinsel ve fiziksel uyumu, dengeyi bir arada yakalamak istediği bir süreci olduğunu söylüyor. Bunun için çalışıyorum. Bunun için hatta kendi dünyamda çok fazla emek ve çaba sarf ediyorum. Gerçekten hatta benim bir dilek hakkım olsaydı bunu bu süreçten yana kullanırdım. Bunu değiştirmekten yana kullanırdım. Dengeye gelmekten yana kullanırdım ve bu bende hiçbir zamanda emin ol değişmeyecek. Çünkü birlikteliğimde, hayatımda, ilişkimde dengeye ve uyuma çok fazla ihtiyacım var diyor. En derin bilinçaltında yüzleşme var. Karşı karşıya gelmek, sizinle bir yüzleşme yaşamak. Bu durumda payına düşen süreci sorgulamak ve payına düşen süreçlerle ilgili de izahat vermek, açıklama yapmak arzusu içerisine girmiş. Ve diyor ki evet diyor, ben açıklama yapacağım, yüzleşmek istiyorum, derdimi sıkıntımı anlatmak istiyorum, sorgulamam gereken şeyleri de sormam gereken şeyleri de sormak istiyorum. Ama bu süreçte iç hesaplaşmada, kendimle de ilgili iç hesaplaşma çok fazla da yapıyorum. Sırf senden yüzleşmek değil, kendimle de yüzleştiğim, kendimi de sorguladığım müddetlerim çok fazla ve bu süreçte gerçekten beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum. Bunu sorguluyorum. En çok da bununla ilgili cevaplar bulmaya çalışıyor. Bunlarla ilgili çözümler aramaya çalışıyorum. Gerçekten senin beklentilerini yerine getirebilir miyim? Bu konuda endişelerim var diyor.
Aslında beklentilerini yerine getirebilirsem çok güzel vakit geçirebileceğimizi, çok keyifli bir döneme girebileceğimizi, eğlenceli, kutlamalı, böyle çevremizdeki insanlara barıştığımızı duyurabileceğimiz adımlar, eylemler, süreçler içerisine girebileceğimizi biliyorum. Ama bunun için hazır mıyım? Bunu bilmiyorum diyor. Bu kişi gerçekten bunları düşünmekten şu anda bilinçaltı büyük bir soru işareti, büyük bir hiçlik ve belirsizlik içerisinde. Boş ve anlamsız kaldım, dondum, olaylara tepki dahi veremiyorum. Benim tek istediğim şey sensin. Bildiğim tek şey bu. Evet, büyük bir hiçlikte ve karanlıkta boğulsam da benim tek istediğim şey sensin ve senin gücüne, senin duruşuna gerçekten hayran olduğum bir sürecin içerisinde ilerliyorum diyor. Aramak istiyorum ama korkularım var. Bu da beni ikilemlere ve belirsizliklere düşürüyor. Karar vermekte ya da eyleme geçmekte gerçekten bu durumlar ve bu süreçler yüzünden oldukça zorlanıyorum. O yüzden sabırla doğru zamanı bekliyorum. Sabırla olacak ya da gelecek olanı telaş etmeden bekliyorum. Şu anda zamana teslimiyet içerisindeyim. Kendimi sürece bıraktım diyor. İşte sessizliği de bununla ilgili olduğunu söylüyor. Resmen bilinçaltı süreci zamana bıraktığını, sessizlik içerisinde kendini aradığını, iç sesine kulak verdiğini, hatta dışarıdaki gürültülere, insanlara kendini kapattığını, kendini tabiri caizse bir ruhsal dinlenme sürecine aldığını söylüyor. Çünkü bu durumun aslında ona iyi geleceğini, bu durumun onu aslında toparlayabilecek adımlar içerisine iteceğini, her şeyin zamanı olduğunu ve sabırla bu doğru zamanı beklediğini söylüyor. Bir şeyleri yapamadım, egomu yenemedim. Egom ağır bastı, egosal yanım sana karşı belki ağır bastı. Bu yüzden sana karşı ve süreçteki ilişkimde adaletli ve adil bir şekilde yaklaşamadım. Gerçekten bu ilişki için taşın altına elimi koyamadım. Bu ilişki için çaba ve emek gösteremedim. Egomu yenemedim. Üstüme düşen görevleri ve vazifeleri yerine getiremedim. İşte bu sessizlikte kendimi buluyorum. Bu sessizlik içerisinde iç sesime kulak veriyorum. Dışarıdaki gürültüymüş, o bu ne istiyormuş, o bu ne bekliyormuş, bunların hepsine kendimi tamamen kapattım dediği bir döngü içerisinde ilerliyor. Ve dediğim gibi aramayı çok fazla istese de korkularının bilinçaltına yerleştiği bir süreci olduğunu ve bu da onun ikilemlerde dengede duramamasına, gerçekten ayaklarının şöyle sağlam bir şekilde yere basamamasına vesile olduğunu söylüyor. Ama bu süreçte zamana teslimiyetle Kendini sürece bırakarak sabırla her şeyin yoluna gireceğini de bu süreçte en azından kendinle iç hesaplaşmasını yapıp daha sonra yüzleşmeye hazır olabileceği bir döngü içerisinde olacağını bizlere söylüyor diyebilirim. Evet, anın enerjilerinde aklınızdaki kişinin en derin bilinçaltında bu gece bunlar varmış. Peki bir de sizlerle günün işaret mesajını alalım. Bakalım bugünün size işaret mesajı neymiş? Sadakat dedi ve şöyle der mesajınız. Sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer. Güven duygunu diri tut, emin olmadığın konular için huzurunu bozma ve akışta kal dedi. Bunları sabitleyin canlarım. Bunları gün içerisinde hatta tekrarlayın. Bunlar size gerçekten büyük farkındalık getirecektir. Peki melek mesajınız neymiş? Sınırsız kaynak ve şöyle der. Bugünün ve yarınların için kaynakların temin edildi. Bolluk ve bereket içerisinde yüzebilirsin dedi. O halde biz de bize uyanları sevgiyle alıp kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Uymayanları ve değişip dönüşmesi gerekenleri de aynı şekilde sevgiyle evrene geri iade ettik diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.